Tabii ki vergi paketi neden ihtiyaç duyuldu diye bir soruyla başlamak doğru olur diye düşünüyorum. Biliyorsunuz 2023'ün Haziran ayından itibaren yeni bir ekonomi yönetimi var karşımızda. Ve bu yeni ekonomi yönetimi enflasyonla mücadeleyi önceliyor. Bu enflasyonla mücadele içinde biliyorsunuz bir sıkı para politikası işleme aldık. Ardından bir sıkı maliye politikasının gelmesi lazım ki normal enflasyonla mücadele teorileri bize şunu söyler. Sıkı para politikası uygularken sıkı maliye politikası uygulayacaksınız ve kamuda olan gelirleri bir üst seviyeye çıkaracaksınız der. Bunun için yeni bir vergi paketi meclisimize geldi. Öncelikle onu söylemek lazım. Temel amaç burada, en temel amaç vergide adaleti sağlamak ve vergiyi daha fazla kazanan tarafa doğru bir kaydırmak aslında. Yani normal alt ve orta gelir grubuna değil, üst gelir grubuna bir vergi yükü gelecektir. Bu da doğru olandı zaten. Ki depremde diye bir realitemiz var, gerçeğimiz var. Bu realitenin ve gerçeğinin göz önünde bulundurarak bu vergi paketinde değerlendirmek lazım. Burası hakikaten çok değerli, çok kıymetli. Çünkü deprem bölgesinin yeniden inşasının 2025-2026 itibariyle tamamlanması lazım. Bu da bir finansal kaynak gerektiriyor. Onun için de yeni bir vergi paketine ihtiyaç duyulduğunu söyleyeyim. Burası da önemli. Tabii ki uluslararası açısından Türkiye'deki vergiyi değerlendirdiğimde şöyle bir tablo çıkıyor karşımıza. Hakikaten vergi toplamada dünyanın yanılmıyorsam 9. en iyi rekabet endeksine sahip bir ülke Türkiye. Vergi toplamada öyle çok büyük bir azami bir problemimiz yok. Ancak vergide adaleti sağlamak için üst gelir grubuna vergiyi biraz arttıracağız.
Moody's kararı aslında bu haftanın yine en sıcak gündemlerinden biri bekleniyor. Sizin beklentinizi de sormak isterim. Bir de yabancı yatırımcıyı konuşalım Deniz Bey. Çünkü bu anlamda ilk 6 ayda önemli fon akışı gördük. CDS'lerdeki düşüşler, Türkiye'nin gri listeden çıkması, bunlar başta TL varlıkları oldukça önemli girişlere sebep oldu. Şimdi Moody's kararı bekleniyor. Hem karar beklentinizi sormak isterim hem de yabancı yatırımcı açısından değerlendirelim.
Tabii Moody's'in kararı bizim açımızdan neden önemli? Uluslararası kredi derecelendirme kuruluşlarının Türkiye'ye karşı pozitif bir adım atması yabancı yatırımcı ilgisini hakikaten arttırıyor. Yabancı yatırımcıların Türkiye'ye para getirmesini, para girişini ciddi anlamda pozitif etkileyen bir olgu. Moody's'in kredi notunu iki kademe belki arttırılabileceği konuşuyor. Eğer öyle bir kredi notu arttırımı gelirse diğer uluslararası kredi derecelendirme kuruluşları da onu takip edecektir. Bu takip sonucunda şöyle bir tablo çıkacak. Yani en basit anlamıyla TL varlıklarının güçleneceği bir sürece doğru gideceğizdir. Reel anlamdan bahsediyorum. Ayrıyeten buna bir yabancı para girişine de etkili olacaktır. Biliyorsunuz devlet tahvilleri tarafında çok ciddi bir para girişi oldu son haftalarda. Bunun devam etmesini bekliyoruz. Hatta bugün Deutsche Bank'ın bir analizini gördüm, raporunu gördüm.
Sene sonuna kadar bir 10 milyar dolarlık daha devlet tahvillerine girişin olabileceğini dillendirmiş ve TL'nin güçlü duruşunu sürdürmesini ve istikrar kazanabileceğini dile getirmişti. Ayrıyeten diğer uluslararası kuruluşlardan da benzer tahminleri görüyoruz. Bunda JP Morgan'ı, Wells Fargo'yu veya diğer uluslararası büyük IMF gibi, Dünya Bankası gibi kuruluşlardan da Türkiye'ye karşı olumlu pozitif açıklamalar var. Buradan ne anlamamız gerekiyor? Tabii ki yabancı yatırımcı ilgisinin artacağı ve TL'deki istikrarın süreceği ve enflasyonla mücadelede ciddi anlamda bir başarı kaydedeceğimizi söylemek mümkün. Tabii ki %75'ten düşmeye başlamış bir enflasyonumuz var. Bu senede sonunda %30'lara doğru gerileyecektir büyük ihtimal enflasyon. Gelecek sene ise %10'lara düşecek. Bunların hepsi yabancı yatırımcının gelişiyle de yakından alakalı. Ki Türkiye'de yaklaşık 80 bin firmamız var, yabancı yatırımcı olarak kabul edilir. Ve bunlar Türkiye'ye 265 milyar dolarlık doğrudan yabancı yatırımcı yatırım yaptılar. Biz bunu 400 milyar dolara taşımak istiyoruz önümüzdeki 4 senede. Bu da tabii ki eleştirilere neden oluyor. Ancak Türkiye'nin potansiyelinin ben yüksek olduğunu, senelik belki 30-40 milyar dolarlık bir miktarın çekilebileceğini düşünüyorum. Neden? Çünkü uluslararası kuruluşların açıklamaları bize bu eğilimi, bu trendi hakikaten gösterebilir.
Küresel